Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün bir Nisan iki bin yirmi dört. Öncelikle sizlere sevincimi paylaşmak istiyorum. Ee, yaklaşık bir iki aydan beri video atmıyorduk. Ee, bunu da görüyorsunuz. Ee, otuz bir Mart yerel seçimlerinde kendi mahallem Alaşar mahallemde, e, Alaşar mahallemin teveccühüyle e, muhtar olarak e, seçilmiş bulunmaktayım. Bu sevincimi de sizlerle e, paylaşmak istedim. Yine çok güzel bir yerdeyim. Suçıktı mahallesindeyim. Arkamda da Gönen manzarasını kameradan da görebilirsiniz. yedi dönüm. Resmi kadastro yolu yok ama ormandan aracınızla gelebilmek üzere yolunuz var. yedi dönüm. Bir yerin çekimi için kamera karşısına geçmiş bulunmaktayım. Gönen merkezine de on dört kilometre mesafede bulunmuş olduğu köye de Suçıktı'ya iki kilometre, Alaşarım'a da üç kilometre, Emirler Mahallesi'ne de iki kilometre, Gönen'e de on üç on dört kilometre mesafede asfalt, yani tarladan e, stabilize e, yola da bir kilometre, o yoldan da asfalt yola bir kilometre, yani asfalt yola da bir buçuk iki kilometre mesafede bir arazinin içerisindeyim. Yüzde on ila yüzde yirmi beş arasında değişen eğime sahip bir yer ama aracınızla da gelebilirsiniz. Biz Veli abinin efsane Toros'uyla buraya geldik. Ama siz de buraya bu Toros benzeri e, Duster'dır, Broadway'dır ve bunun ve benzeri araçlarla da çok rahat gelebileceğinizi düşünüyoruz. E, kışın tabii ki hava şartlarına, duruma göre e, normal plak arabayla da gelemeyebilirsiniz. Şöyle kamerayı da ben Veli abiden alayım.
İçinde iki, üç tane ceviz ağacı var. Ihlamur ağaçları var.
Yerimiz e, bu şekilde. Kenarlarında şöyle dönelim, birlikte dönelim Veli abicim. E, kenarlarında böyle büyük ulu e, ıhlamur ağaçları var. Baharda geliyor. Kuş seslerini de zaten videoda duyuyorsunuzdur. Yine kenarlarında böyle armut e, var. Armut da böyle artık çiçek açmış. Şöyle yerin sınırını yapıyorum. Ormanlarla çevrili, etrafı tamamen orman. Ormandan yolu var. Şöyle de göstereyim. Karşıdaki şu ağaç ıhlamur ağacı, doğru değil mi?
Evet abi, iki tane.
İki tane ıhlamur ağacımız var. Yerimiz bak bu şekilde.
Alt tarafta su var abi, içinde tarlanın ortasında.
Var mı su?
Var abi.
Suyu gördü değil mi izleyiciler?
Tabii tabii. Su var abi. Ama e, bakım ihtiyacı var.
Evet.
Çeşme aşağıdaydı. Çeşmeyi bozduk.
Bu arada da Veli abi de e, iki dönem kendi Suçıktı mahallesinden aday oldu. iki bin on dört ve iki bin on dokuz seçimlerinde mevcut muhtara karşı. Ama bir e, zafere gidemedi ama salladı. Ama bu iki bin yirmi dört e, seçimlerinde de güçlü bir aday e, çıkardı.
Aldık. Evet.
Ve dün itibariyle de e, mevcut muhtarın karşısında Engin e, Gül, soy ismi değil mi?
Aynen.
Gül gibi de bir Suçıktı'nın da yeni muhtarı oldu.
Yeni muhtar oluyor.
E, Veli abiyi de tebrik ediyorum buradan.
Dedik bugün de bir Nisan olarak artık kalkalım. Arazi çekimlerimize, videolarımıza dedim başlayalım. Yerimiz böyle. Hani aracınıza dönebiliriz. Bak şu bölümler mesela yüzde yirmi, yüzde yirmi beş eğim. Ha, bulunduğum bölümde mesela yüzde otuz beş, yüzde kırklara uzanıyor. Ama ekilip biçilebiliyor. Traktörledir, biçerledir. Her türlü e, ekilip biçilebilir. Yer güzel. Fiyatlar uçtu yani yüz elli iki yüz lira dönümüne istiyorlar artık. Adam yolu izi yok. yüz elli bin lira istiyor dönümüne. Satılıyor mu? Evet satılıyor. Ve buranın da apayrı bir özelliği var. Göneni görüyor. Önü açık. Havadar zaten kuş seslerinde e, duyuyorsunuzdur. Dersin Şenol çok konuşma bari kuş sesleri rahat duyalım.
Bakın arkadaşlar burası su. Ama
Evet bu suyu biliyorum. Geçen sene de bir ara buradan geçmiştik. Yazın da burada su oluyor. Tabii şu an Nisan bir, havalar ıslak. Yani ciddi bir su var burada ama e, yazın tamamen böyle olmasa da en azından kazınsa su çıkabiliyor.
su çıkıyor, su çıkıyor.
Evet. Su sorunu yok. Taş gibi bir şey yapsana Veli abi. Şıpıtık yapsın bakalım bir.
Yani taş bulamayız. Tarlada taş yok.
Yok değil mi? Taş da yok tarlada valla.
Taş diye bir şey bulamazsın.
Aynen. Tarlada taş diye bir şey de yok.
Kendi kendine çıkan doğal ceviz.
Bu cevizler kendi kendine çıkmış değil mi Veli abi?
dört beş tane ceviz var. Alt tarafta da dere boyları komple ceviz.
Evet. Alt taraf şuradan bitmiyor mu?
Evet, bitiyor.
Evet. Yanından buradan bir yüksek gerilim elektrik geçiyor ama tabii o yüksek gerilim uzakta, yani elektrik şimdi alabilirsiniz dersek yalan söylemiş olabiliriz.
Uzakta.
Yerimiz bak böyle. Tırın tırın. Taş yok, kök yok, Gönen. Hemen şu ağaçların arkasında biraz aşağı indiğim için gözükmüyor. Arabanın yanına çıktığında rahat ee, görebiliyoruz.
Rahat gözüküyor.
Yerimiz böyle. sıfır beş otuz iki sıfır altmış yedi sıfır dokuz otuz dokuz. Veli abi bunun tapuda herhangi bir sıkıntı yok değil mi? Hisseli falan değil.
Hiçbir değil. Hiçbir sıkıntı yok.
İmzayı atacak alacak adam.
Aynen.
Aynen. Fiyatı da açıklamalar bölümüne de e, yazacağız. Fiyatımız da normal toprak alıyorsunuz artık. Bu her şey fiyatlar yukarı gidiyor. E, taşınmaz mal. Akmaz, kokmaz, depreme dayanıklı, yanmaz bir mülk.
Evet, yerimiz böyle videomuzda burada sonlandıralım. Gönen'i de gösterelim bak. Burası da Gönen. Ayaklarınızın altında sıfır beş otuz iki sıfır altmış yedi sıfır dokuz otuz dokuz nolu telefonlarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Veli abi, senin eklemek istediğin bir şey var mı?
<clears throat> Hiç eklediğim bir şey yok. Bu yeri kaçırmasınlar.
Evet.
Böyle bir yer her zaman denk gelmiyor.
Evet.
Bize de yeni geldi. Hepinize hoşça kalın.
Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Ama ormandan aracınızla gelebilmek üzere yolunuz var. yedi dönüm bir yerin çekimi için kamera karşısına geçmiş bulunmaktayım. Gönen merkezine de on dört kilometre mesafede bulunmuş olduğu köye de Suçıktı'ya iki kilometre, Alaşaram'a da üç kilometre, Emirler Mahallesi'ne de iki kilometre, Gönen'e de on üç on dört kilometre mesafede asfalt, yani tarladan e, stabilize e, yola da bir kilometre, o yoldan da asfalt yola bir kilometre, yani asfalt yola da bir buçuk iki kilometre mesafede bir arazinin içerisindeyim. Yüzde on ila yüzde yirmi beş arasında değişen eğime sahip bir yer ama aracınızla da gelebilirsiniz. Biz Veli abinin efsane Toros'uyla buraya geldik. Ama siz de buraya bu Toros benzeri e, çevrili etrafı tamamen orman. Ormandan yolu var. Şöyle de göstereyim. Karşıdaki şu ağaç ıhlamur ağacı, doğru değil mi?
Evet abi, iki tane.
İki tane ıhlamur ağacımız var. Yerimiz bak bu şekilde.
Alt tarafta su var abi, şurada tarlanın ortasında.
Var mı su?
Var abi.
Suyu gördü değil mi izleyiciler?
Tabii tabii su var abi. Ama e, bakım ihtiyacı var.
Evet.
Çeşme aşağıdaydı. Çeşmeyi bozduk.
Bu arada da Veli abi de e, iki dönem kendi Suçıktı Mahallesi dedik. Bugün de bir Nisan olarak artık kalkalım. Arazi çekimlerimize, videolarımıza dedim başlayalım. Yerimiz böyle. Hani aracınıza dönebiliriz. Bak şu bölümler mesela yüzde yirmi, yüzde yirmi beş eğim. Ha, bulunduğum bölümde mesela yüzde otuz beş, yüzde kırklara uzanıyor. Ama ekilip biçilebiliyor. Traktörledir, biçerledir. Her türlü e, ekilip biçilebilir. Yer güzel. Fiyatlar uçtu yani yüz elli iki yüz lira dönümüne istiyorlar artık. Adam yolu izi yok. yüz elli bin lira istiyor dönümüne. Satılıyor mu? Evet, satılıyor. Ve buranın da seçimlerinde de güçlü bir aday e, çıkardı.
Aldık, evet.
Ve dün itibariyle de e, mevcut muhtarın karşısında Engin e, Gül soy ismi değil mi?
Aynen.
Gül gibi de bir Suçıktı'nın da yeni muhtarı oldu.
Yeni muhtar oluyor.
E, Veli abiyi de tebrik ediyorum buradan.
Dedik bugün de bir Nisan olarak artık kalkalım. Arazi çekimlerimize, videolarımıza dedim başlayalım. Yerimiz böyle. Hani aracınıza dönebiliriz. Bak şu bölümler mesela yüzde yirmi, yüzde yirmi beş eğim. Ha, bulunduğum bölümde mesela yüzde otuz beş, yüzde kırklara uzanıyor. Ama ekilip biçilebiliyor. Traktörledir, biçerledir. Her türlü e, ekilip biçilebilir. Yer güzel. Fiyatlar uçtu yani yüz elli iki yüz lira dönümüne istiyorlar artık. Adam yolu izi yok. yüz elli bin lira istiyor dönümüne. Satılıyor mu? Evet satılıyor. Ve buranın da apayrı bir özelliği var. Göneni görüyor. Önü açık. Havadar zaten kuş seslerinde e, duyuyorsunuzdur. Dersin Şenol çok konuşma bari kuş sesleri rahat duyalım.
Bakın arkadaşlar burası çok ama
Evet bu